Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Tiles Hop olacak. Bu oyun güzel bir şeye benziyor. Sizin için indirdim. Oynayacağız bakalım nasıl bir şeymiş. İzliyoruz. Bir saniye. En üsttekine bastım. Aa, olmadı. Şu anda bir şey oldu. Ve açılıyor arkadaşlar. Açıldı. Arkadaşlar şimdi bakın şu anda benim elim orada. Bak böyle hareket ettiriyoruz. Eli kaldırdım. Aa, yok kaldırmadım. Bir saniye zorlaşmaya başladı. Arkadaşlar hadi bakalım kazanabileceğiz mi? Aslında çok zor değil gibi gözüküyor ama ilerideki bölümlerinde çok zor olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben böyle oyunları biraz biliyorum.
İyi bak iyi. Anahtarlar belki düşürmüştür. İyice baktım patron. Anahtar hiçbir yerde yok. Orada yok, burada yok. Kim aldı bu anahtarı çabuk?
Arkadaşlar kaybettik. Hadi bir kere daha oynayalım diyecekken reklam geldi. Bir saniye reklam bitsin. Hatta arkadaşlar sizin için arkadaşlar bitireceğim. Bu sefer ölmek yok. Hadi bakalım. Aa, öldük arkadaşlar. Hadi bu sefer harbi ölmeyeceğim bu sefer. Hadi bakalım.
Hemen okula gelin. Acil.
Anlaşıldı. Yola çıkıyoruz.
Oh my God, I see the way you shine.
Birimiz Fırdino ile kalmalı.
Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by.
Bekle beni macera.
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zorlaşabiliyor. Kolaylaşabiliyor. Duruma bağlı değil.
Never seen anybody do the things you do before.
Hızlandı.
And when you're done, I make you do it all again.
Arkadaşlar için oldu. Bir kere daha oynayacağım. Aa, video yok. Neyse. Aa, bir tane video çekti sanırım arkadaşlar. İzleyelim. Güzel bir şeye benziyor aslında. Bu arada arkadaşlar size bir tane oyun ismi vereceğim. Minecraft bilenler illa vardır. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Hatta kayıt olun. Google'de yazın Ender Oyuncu diye. Arkadaşlar Ender Oyuncu yazın. Çok güzel bir oyun. Ender Oyuncu yazdığınızda çıkacak. Siz kayıt olun. Öyle çok oyun çok iyi. Ben de görebilirsiniz. Arada ben de oynuyorum. Aslında ben de oyuncuyum. Yeni başladım ama arkadaşlar. Ama arkadaşlar beni görürsünüz. Arkadaşlar bu arada ben yapıyorum şu anda. Hadi bakalım adam. Aa, öldüm. Neyse. Oha, reklam üstten reklam çıkıyor. Bu nedir? Hadi arkadaşlar birazdan başlıyor.
Yok yok arkadaş, bu anahtar hiçbir yerde yok.
Arkadaşlar bu sefer de geçeceğim.
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
%20.
Açıl! Açıl susam, açıl! Açılmıyor patron. Parlak fikirlerini kendine saklaman gerektiğini anlamışsındır umarım. Sonuna geldim artık.
%40 arkadaşlar. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar göründüğü kadar kolay bir oyun değil. Arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar isterseniz başka bir oyuna geçen videoyu durdurun. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Minecraft'a girdim. Ama bilgisayardan olmadığı için çok kişilere bağlanmadım bir de. İzleyin. Bir sürü mod var şu anda.
Main menu.
Arkadaşlar girdik.
Play button. Play screen. Worlds tab. Worlds tab.
Arkadaşlar çıkıyorum.
Worlds 28.
Ses var. Ama size modları göstereyim.
Create new button. Back button.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum.
Create tab off.
Size modları göstereceğim.
Tab select section on resource helicopter
Arkadaşlar görüyorsunuz modlar bunlar.
helicopter added. Hukabe Hey Kara E
Bir sürü mod var arkadaşlar.
Bimbo's electric Aeros Squishy pixels behavior pack.
Kullanamadıklarım da var ama. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir dahaki videomuzda bunu oynayacağız. Videoyu durdurun, başka bir Arkadaşlar videomuza başladım. Hadi bakalım. Belki Free de araya girer oyunda. Arkadaşlar bu da güzel bir oyun gayet. İsterseniz sesi açayım. Bir saniye sesi açarken oldu. Arkadaşlar sesi güzel aslında. Arkadaşlar güzel değil mi? Aa, neden böyle oldu? Oyunun bazı sıkıntıları da var tabi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ama çok sıkıntı var oyunun. Arkadaşlar bu oyun güzel değilmiş. İlk defa oynadığım için bir saniye. Videoyu dolduracağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bitirelim bu bölümü. Bir canımız var arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. Arkadaşlar ve ölmedik. Hadi arkadaşlar yaparız. Keseriz ya. Kolaya benziyor ama bilemiyorum. Bir bakayım. Oo. 3, 2, 1. Hadi be. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Başka bir oyuna geçmek zorundayız yine.